Yatak sarmış buna diyorlar arkadaşlar. Bu araba yatak sarmış. Yatak saracak bir motor değilmiş. Ama çok yazık olmuş arkadaşlar. Detaylarını göreceksiniz birazdan. Yağsız kalmış, yatak sarmış aracın motorunu şimdi çıkaracağız arkadaşlar. Her yerini söktüler, sadece beni bekliyorlar. Hazır mı Hamido?
Hazır usta.
Bütün her yerini söktünüz. Kaldırın bakayım. Sağına soluna dikkat edin. Az daha. Az daha kaldır. Dur. Bekle. Motoru öne doğru çekebilirseniz sevinirim. Bu araçları life kaldırmak çok zor arkadaşlar. Böyle çatallı ayak yaptırdık şaselere girsin diye. Makaslara girsin diye de böyle ayak yaptırdık arkadaşlar. Yoksa bu arabaları life kaldırmak imkansız ötesi. Evet. Motor şu anda yok. Motor yok. Şanzıman pırıl pırıl tertemiz. Hiçbir yerinde yağ yok. Aslında motorunda yağ da kaçırma yok değil mi? Bunlar su. Suyunu boşalttığımız için arkadaşlar buralardan damlayan sular, yani şu sular. Bu aracın zamanında bakımı yapılsaydı arkadaşlar bu arabanın motoru ölmezdi. Bir üzüldüğüm nokta da arkadaşlar, bu araba hep antifriz kullanmış. Su kanalının içi tertemiz. Su borularının içi pırıl pırıl arkadaşlar. Yani motorunu açtığımız zaman iç kısmını da göstereceğim size. Antifriz kullanmanın faydalarını göreceksiniz. Motorun içi pırıl pırıl. Şu motor ölmüş ya, gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar. Tamam tamam. Yarın sabah getir arabayı. Birini, önce birini getir bitirelim ondan sonra. Çünkü çok yoğunuz abi.
Aha. Sağ olasın. Bu araçta turbo yok. Hava filtresi çok tem, e, sık değişmediğinden emme manifolduna, siboplara giden hava böyle görüyorsunuz, yağlı ve tortu içinde. Sağlı sollu motor kulakları arkadaşlar. Şarj dinamosunu alıyoruz. El, elini çek bakayım, dinamoda bir şey var mı? Bu hem şarj dinamosu hem fren vakumu arkadaşlar. Çevirirken elini tut bakayım Hamido. Çekiyor değil mi?
Evet usta.
Bırak elini. Çek. Tamam. Vakumu da güzel çekiyor o zaman.
Evet usta.
Bu arabada ne zincir var ne triger var. Bu arabada dişli var arkadaşlar. Dişliler burada çalışıyor. Şurada mazot pompa dişlisi. Burada avare ara dişli. Burada avare ara dişli. Burada arkadaşlar eksentrik mili var. Burada krank dişlisi var. Krank kasnağına bağlı. Ve peki buradan silindir kapağına bunlar e, nasıl e, e, iletişim kuruyor derseniz bu kapağı açtığımız zaman göstereceğiz. Eksentrik milin üzerinde çalışan fincanlar buradaki e, sibop horozlarıyla arasında bir şiş var. Onlara arkadaşlar e, söktüğümüzde göstereceğiz. İtici mil diyoruz. Öyle yapma. Bak bak öyle yapma Muhammed. Üst kapağı sök. Silindir kapağını masada dağıt. Onların cıvatasını ayrı koy. Önce üst kapağı sök. On lokma uzun lokma al ve öyle yap. Gevşet, tabanca söker onları. Bir dakika Muhammed. Muhammed bir dakika. Şu yağın geç değiştiğini gösterelim.
Artık yağ kurum bağlamaya başlamış. Tamam, gevşet. Ön krank keçesinden çok hafif bir yağ kaçağı var.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ olasın. Bir tane gevşememiş. Yağ kartını yazdım abisi ben onu. Sağını solunu kontrol et. Bütün sıvılarını kontrol et, arabayı götür. Evet. Eksentrik miliyle sibop horozlarının arasındaki bağlantıyı kuran malzemeleri de göstereceğiz size. Cıvata kutusu nerede? Fark etmez, şuraya koy. Gel buraya. Şu, şunları da sök. on beş lokma, on dört lokma, bak on dört lokma orada. Kaldır, biraz zor kalkacak. Evet, şu gördüğünüz bu araba e, dört silindir sekiz sibop olduğu için sekiz tane şişimiz var. Bu şişlerin sayesinde ne zincire ne de trigere ihtiyaç var. Şu aracın bakımları zamanında yapılsın. Bu aracı kimse öldüremez arkadaşlar. Ha, gel buraya. on iki lokma getir. bir.
Bunlar üzerinde kalsın, oradaki kutuya koy. Burada kalsın. Şunu da sök, şunu da sök. Bir tane daha var. Devamlı söküyorsun Muhammed. Hamido yardım et. Yardım et Hamido, yorulmayın.
Ne para var?
Hı. Evet. Görüntü birinci silindirin yatak sarmış. Görüntü bu. İç kısmını göster. Çevir bakayım. Ses yok değil mi?
Yok.
Antifriz kullanılırsa böyle pırıl pırıl olur. Görüyor musunuz? Fabrikanın blok fabrikanın olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Ne kadar temiz duruyor. Bir ihmalkarlık aracın motorunu yediriyor bize. Şanzımanı mı söküyorsunuz?
Evet usta.
Sök Hamido'cum. Hamido ne yapacağız biliyor musun? Hasan bir takoz getir oradan. Motorun altına koymaya takoz getir. Şanzımanı kaldıracağız Hamido. Bu takozu buraya koyacağız.
Evet.
Üzerine de Hasan'ın getirdiği takozu. Gel buraya Hasan.
Aldım.
İkiniz kaldırın Hamido. İkiniz kaldırın, Hasan yapsın. Karterin bu tarafa. Hasan gözünü sevdiğim, önce takozu buraya getirsene, kurban oldum.
Şanzıman çıktı usta. Yok usta, bir dakika.
Getir, getir. Heh. Olmadı. Neyse oldu, haydi oldu.
Söyle.
Baskı balatasında çok aşınma görmüyor. Yağlamadan sökün Hamido.
Tamam usta.
Tamam mı canım benim?
Bir cumartesi kırık.
Yağ çubuğu çıkmadı mı?
O yüzden çıkıyorum usta.
Tamam.
Bak cumartesi biraz kırık usta.
Neyi kırık?
Şu cumartesi bulan. Nasıl?
He, içinde kırılmış. Düzensiz basar. Bak biraz açık duruyor. Silkeleme yapabilir.
Yok.
Volant dişisinde bir şey var mı?
Biraz daha.
Çok hafif. Ondan bir şey olmaz. Tamam. Bütün cıvataları söktün mü?
Usta kesinlikle.
Ha, sonra alacağım.
Evet.
Tamam.
Muhammed
Tamam.
Arkadaşlar bu şekilde bıçakla açıyoruz. Çünkü yoksa karter bozuluyor. Bozulunca da karter bu sefer deforme olup sağdan soldan yağ kaçırmasın diye incecik bıçakla azar azar vura vura açıyoruz. Küçük çekiç yok muydu Hamido ya? Gözünü seveyim sen. Ah Hamido ma. Ah Hamido, vah Hamido. Ulan suyun çalıştığı yerde nasıl cam gibi ya. Vallahi billahi ya. Şuraya bak şuraya. Hı. Evet. Yağ pompasını bir sök hacı.
A- adam kirayı çıkarmış.
Koy onun içine. Evet. Görüntü bu e, Hamido. Kurumuş çünkü. Yine de şunu bir oynatsana. Elimi yeni yıkadım. O, onda bir şey yok.
Yok.
Alttakini oynat. Elle döner mi?
Yok. Şey mi?
Aha, motor döner mi? Bir döndürmeye çalışsana. Somunu nerede bunun? Bu motora öyle bir yazık olmuş ki. Antifrizi sıfır fabrikadan beri kullanmış, içi pırıl pırıl ya. Şu motor yağsız kalıp motor yenecek bir motor değilmiş arkadaşlar. Yok mu?
Bilmiyorum nerede bu?
Neyse ya, tamam, üstünü sök abisi. Al bunu. Tornavida var mı? Evet, selam. Şurada, şu arada.
Bu ayrı mi olsa?
Yok, onlarla işimiz yok. Silikonu iyi sürmüşler, ondan çıkmayacak biraz Hamit. Dişlilere bile yağ gelmemiş, kurumuş ya. Baksana. Bak bak.
Evet.
Dişliler kupkuru çalışmış, görüyor musun? Şuraya şöyle bir bıçak nerede? Tornavida. Tornavidayla şu yağı sıyırsana. Katranlaşmış yağ. Sıyır orayı. Ya nasıl katranlaşmış değil mi?
Evet.
Göster kameraya. Vay be. Vay be. Hamido yakışıklı mısın ha? Hamido şu pullara mullara dikkat et. Kurban olayım he, olur.
Tamam.
Hepsine bas civata. Hiç önemli değil. Sentesi sıkıntı yok.
Tamam.
Bir de diyorum şunu çevirsen de şu yatak sarmış, onu da göstersek de ben de işime gücüme baksam da. Yağ pompasının o-ringini al buradan. Hadi şunu al buradan. O-ringi kaybolmasın. Hı. Dağların aslanı Hamido'ya ver. Anahtar var mı orada? yirmi dört yirmi iki getir. Hasan koş ya. Bir hızlı git be Hasan. Ne olursun be. Allah rızası için Hasan. Hasan. Haydi Hasan. Ben senden iki kere önce gider gelirdim. yirmi iki dedim ama ben yirmi iki dedim.
yirmi dört. yirmi dört abi.
yirmi iki dedim. Şurayı da kazsana Hamido. Şurayı da kazsana. Kaz orayı. Vay be. Çevir. Eline dikkat et. Dişliler dönüyor ya. Arada sıkışmasın elini.
Tamam.
Dur.
Az abi tamam.
Tamam. Görüyor musun nasıl balçık bağlamış? Dur. Dur. Yap. Masayı tut sen. Hasan masayı tut. Alta yap. Sadece onu sarmış Hamido.
Ah, tamam.
Çok yazık olmuş. Çok. Vallahi billahi çok. Yürekten söylüyorum size. Para kazanmak için değil ha. Şu motora yazık olmuş arkadaşlar.